Soralım. Yaşlar kaç?
18 abi.
18 var mı?
Evet abi.
Tamam. Ekonomiden memnun musunuz?
Abi ekonomiden şu an memnun değiliz çünkü hani hazineye baksak bile hiç yok değil, direkt eksi 87 milyar dolar var. Değil mi? Öyleydi galiba. Artı fabrikalar özelleştiriliyor. Hiçbir iş imkanı da kalmadı. Yani yediğimiz patatesi bile Suriye'den alıyoruz. Aldığımız buğdayı da beğenmediğimiz İsrail'den alıyoruz. Yani iyi diyenin aklında sorun ararım yani abi.
İyi görünüyor. Peki şimdi mesela Merkez Bankası'nın döviz rezervi dediniz ya. Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki hayır diyor, döviz rezervlerimiz yerinde duruyor, dop dolu diyor. Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Abi <laughs> yani geçen de şey demişti galiba, 128 milyon doları
Milyar dolar.
milyar dolar aynen ekonomi için kullandık dedi. Yani ekonomi için kullanıp doların yükselmesi de ayrı bir şey. Ona tam bir şey veremiyorum.
Anlam veremiyorsun.
Evet.
Peki bir genç olarak nasıl görüyorsun? Önümüzdeki yıllarda Türkiye'de iş bulabilecek misin? Rahat bir yaşam kurabilecek misin?
Abi Türkiye'de iş bulacağımı kesinlikle düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi her yer özelleştirilmiş ve torpil olmadan kolay kolay bir işe giremiyorsunuz. Yani yaşlı kesim genelde diyor ki iş yok diyor. Adam mühendislik okumuş, tıp okumuş. Adama diyor ki git asgari ücrete çalış. Yani bu şekilde bir bilim adamı bile, yani en top noktası bile yurt dışına kaçmak istiyor. Türkiye'de tutunacak dal bulamıyor. Avrupa'da el uzatınca mecbur o dalı tutuyor. Bu şekilde.
Diyorlar ki özellikle emekli yaşlı kesim gençler iş beğenmiyor. Hepsinin elinde 10 milyarlık telefon var.
Aynen, yani teknoloji devrindeyiz. Her şey internette yani. Yani şu an yaptığımız haber bile internette.
Bir şey söyleyebilir miyim abicim? Şimdi ben birçok işi yaptım vakti zamanında. Okulda okuyamadım. Okuldan çıktım, çalıştım. Kendimi tekrar bir şekilde okula attım. Ben şu an makine bölümü okuyorum. Tekniker olacağım ileride. Sonrasında makine mühendisliğine geçeceğim. Benim makine mühendisi olan bir öğretmenim vardı. Kendisi anlaşmalı öğretmen olarak çalışıyordu. Askeri maaşa yıllarca okuyup anlaşmalı öğretmenlik yaptı. Şimdi çıktı, o da yaşlı birisi değil. Askerliğini yapıp yeni gelmiş genç birisiydi. Şimdi bir maske firmasında çalışıyor. Neden iş bulamadı? Bu adam yıllarca okumuş, bir maske firmasında çalışmak zorunda mı? Bu adam vatanını bırakıp yurt dışına çalışmak için gittiği zaman bu adama vatan haini diyorlar. Bence vatan o adama ihanet ediyor, o adamı işsiz bırakıyor. Ben bu şekilde yorumluyorum. Çünkü bir vatandaş okuyorsa, uğraşıyorsa, bilgileniyorsa devlet de bunu destek çıkması lazım.
Destek çıkması lazım.
Bir şekilde ona imkan vermesi lazım ki milletçe büyüyelim.
Peki şimdi biz sokakta sorduğumuz zaman gençlerin büyük çoğunluğu sizinle aynı fikirdeler. Neden böyle oldu? Yani gençler neden umutsuz görüyorlar Türkiye'yi?
Neden umutsuz gördüğümüzü söyleyelim. Ben birçok sebep sayacağım. İnternet çağındayız bir. Gördüğümüz haberler, Açık bir şekilde ortada. Neyin gizlenmeye çalıştığının farkına varıyoruz. Nelerin kaçırıldığının farkına varıyoruz. En basitinden Ankara Belediye Başkanı ve bundan önceki partinin başkanı, hani adam geçiyor başa, birçok kişiyi israftan kurtarmak için işten çıkartıyor. Aynen. Birçok kişi değil aslında, az bir kişi çıkartılıyor. Bunlar da yaptıkları işe oranla çok fazla para aldıkları için çıkartılıyor. Bu bir tarafta olduğu gibi yayınlanırken bir tarafta kesilip biçilip zıt görüş, haksızlık gibi yayınlanıyor. Ya yaptıkları şeyin farkında aslında şu anki nesil, tamamıyla propaganda yapıyorlar. Ekonomik durumun farkındalar. Yapabilecekleri şeylerin farkındalar. Çünkü yapabilecekleri şeyler şu anda bu durumda çok kısıtlı. Önlerinde bir gelecek yok. Boşuna okuyup yoruluyorlar.
Mevcut yönetim gençlere bir şey vaat etmiyor mu?
Evet.
Etmiyor. Ben bir şey söyleyeceğim abi. Ben yazılıma, makineye oldukça düşkün bir insandım. TÜBİTAK'a katıldım vakti zamanında. Çok güzel bir proje sundum TÜBİTAK'a. Sonradan çıkartıldı. Ben bunu 8. sınıfta sundum. Aradan 4 yıl geçti, çıkartıldı, satılmaya başlandı yurt dışında. Akıllı ceket, içinde bataryaları var. Güneş enerjisi ve dinamik enerjiyle şarj ediyor kendisini. Parlayabiliyor dağcılar için, kurtarma ekipleri için şarj etme özelliği var telefonu. Bunların hepsini olduğu gibi kağıtta en ince detayına kadar tasarlayıp sundum, reddedildi. Ne kabul edildi abi sence? Tahmin et.
Hatırlıyorum, öyle bir şey vardı.
Organik hoşaf mıydı?
Organik hoşaf.
Evet. Benimki reddedildi.
Evet.
O dönemlerde o kabul edildi. Şimdi ben ondan sonra küstüm bu tip şeylere. Dedim nasıl olabiliyor ya? Nasıl olabiliyor?
Yani Türkiye'de gençler bilime, öğrenmeye ya da diğer işte eğitim konusundaki şeylere küsüyorlar mı?
Evet.
Küstürülüyorlar.
Aynen.
Küsüyorlar.
Evet, küsmüyorlar abi. Kimse küsemez. Ben yazılıma da meraklandım. C++ yazılım dilini öğrendim. Hiçbir işime yaramıyor. Çünkü yapabilecek bir şey yok şu an elimde. Ya onunla bir şeyler başarmam için mesela Arduino almam lazım. Ateş pahası nasıl alacağım ben öğrenci halimle?
Peki siz şimdi Z kuşağı diyorlar size.
Evet.
Bir şeyleri değiştirecekler diyorlar. Değiştirebileceğinizi düşünüyor musunuz gerçekten?
Abi %16'lık bir kesimiz. Yani kesinlikle değiştireceğimizi düşünüyoruz. Ama mesela şu an erken seçim olsa çok daha az oyumuz çıkar. Çünkü 2023 şeklinde daha fazla yaşlar 18'i geçmiş olacak.
Evet.
Ama değiştireceğimizi %100 düşünüyorum.
Peki diyorlar ki diğer taraftan ya değişse ne olacak diyorlar. Gelenler çok mu farklı olacak diyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Abi bence
Gelenler de diyelim ki bu zihniyette ya da daha kötüye götürecekler ya da benzer şekilde devam edecek. Onlar için ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Abi ben hiçbir zaman A partisi, B partisi taraftarı olmadım. Ben liberalizmden çok uzağım. Liberal siyasetten de nefret ediyorum. Ya insanlar şunu düşünemiyorlar. O memur. Teknik olarak bir memur. Ne okuduysa okusun değil mi? Bize hizmet ediyor.
Seçilmişler değil mi?
Seçilmiş bir memur.
Evet.
Ben seçerim. 4-5 sene durur. İyi olmadım abi. Bir dahaki seçim başka bir partiye oy veririm. Değiştiririm. Birisi tutturur düzeni. Sonuna kadar onunla da gitmem. Bozduğu yerde başka bir parti gelir. İnsanlar bunu akıl edemiyor. İnsanlar liberal düşüncede. Çünkü Doluyor. Cüzdanları doluyor. Benim cüzdanım bomboş. Adamların cüzdanı dolduğu için liberal siyaset yapıyor. Dolmayanlar da kandırıldığı için, dinle veyahut da geriye kalan görüşlerle kandırıldığı için devam ediyor. Saçma yani.
Yani siz eski kuşağa göre fanatik değil daha özgürlükçü düşünüyorsunuz.
Evet.
Evet. Kim iyi gelecekse o gelsin.
Peki. Çok sağ olun. Şunu da sorayım, son sorumuz, hangi partiye oy vereceğinizi sormadım. Yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Ya şu anda iki parti var kafamda. Ya CHP'ye vereceğim ya da TKP'ye vereceğim. İkisinden birisi.
Neden CHP ya da TKP?
Türkiye Komünist Partisi tek bir yeri kazandı. Tam olarak hatırlamıyorum. Neresiydi o?
Tunceli.
Tunceli'yi kazandı. Yaptığı hareketlere bakıyorum. Halkın rahat ermesi için çabalama şekline bakıyorum. Halka verdiği imkanlara, halkın içinde olmasına, halkın sürekli onunla beraber durmasına bakıyorum. Özeniyorum. Ya ben de öyle birisinin başımızda olmasını isterdim diyorum.
Evet. Fakat şöyle de bir durum var.
O yüzden.
Şimdi TKP dediğimiz partinin oy oranı çok düşük.
Evet.
Daha gerçekçi baktığımız zaman yani evet, CHP veriyorsunuz.
CHP'ye veririm.
Neden CHP?
Ya şu anda bulunan hükümet kötü bir durumda ve o hükümeti yenebilecek en yakın o var.
En yakın o. Aynen. O da benzer şekilde eleştirilerinize maruz kalırsa onu da değiştireceğinizi söylüyorsunuz.
Evet, evet. Ya
Güzel. Keşke herkes sizin gibi <laughs> düşünse. Gerçekten.
maalesef.
Peki çok sağ olun. Size de soralım. Siz hangisini diyorsunuz?
Abi ben kesinlikle Cumhuriyet Halk Partisi düşünüyorum.
Evet.
Çünkü hem şu anki iktidarı değiştirebilecek düzeyde hem de yönetim şeklini beğeniyorum belediyelere bakarsak. Şu an asgari ücret 2800 lira Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyede verdiği para 3000 liranın üzerinde.
Evet.
Yani verse veriliyormuş bu para. Yani Türkiye'de bakarsak çok fazla yerden ülkeye para giriyor ama
Doğru yerlere gitmiyor.
evet doğru yerlere gitmiyor. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi düşünüyorum.
Peki. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Son bir şey daha söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Bir sebebim daha var. Adalet. Bu konuya da gelmek istiyorum. Ben bir rapçiyim. Kendi meslektaşlarımı, kendi yaptığım şekilde rap yapan insanlara bakıyorum. Yani trap mumble değil de protest parçalar yapan kişilere bakıyorum. Birçoğu ya içeriye alıyor, ya tehdit ediliyor, ya sürekli saçma şeylerle uğraşılıyor. Adalet yok ve kendilerine karşıt görüşlü olan kişileri genelde devirmeye, yok etmeye çalışıyorlar. Bunu da hiç sevmiyorum.
Evet. Peki şu anda mesela ünlü rapçilerden bazıları yurt dışında.
Evet.
Ezhel
Aynen.
Özel mesela.
mesela yurt dışında kaldı.
Gitmek zorunda kaldı.
Çok da iyi yaptı. Bence gelmesin. Evet, orada gelişsin, yapacağını oradan buraya söylesin.
Gelmeyecek de bence.
Buradaki kişileri uzaktan da bilinçlendirebilir. Yaptığı şarkılarda da kimi nasıl eleştirdiği, nasıl bir seviyede eleştirdiği ortada ki eleştirilen kişiler de hak etti.
Peki. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Rica ederiz biz.